Ben senden gitmeyi kafama koyduğum an bittim ben de. Sen de gittin zaten. Teşekkür ederim. Birbirimize iyi gelmedik. Kırdık, kırıldık, parçalandık. Güzel şeyler yaşanabilirdi oysa. Güzelliği görmeyecek kadar kördük. Bak görüyor musun? Bir tek seni suçlamıyorum. Zaten hatalı aranmaz ki aşkta. Zıt kutuplar gibi yabancıydık ikimiz de. Ben çayı şekerli severdim, sen hep dört şeker atardın. Ben kitap okumayı severdim, sen ise ezbere konuşmayı. Dinlediğimiz hiçbir şarkıda bile çakışmadı yollarımız. Ben çiçeklerden kardeleni severdim. Onun kar altındaki sabrı, gün yüzüne çıktığındaki güzelliği mest ederdi beni. Sen solacağını bile bile kopardığın güllere vurgundun. Öyle yabancıydık ki birbirimize. Farklı şehirlere yolculuk yapan, hayat değil de yol arkadaşıydık. Başımı göğsüne koyduğumda hissettiğim uzaklığındı, bil istedim. Kalbim senin için çarpıyordu bir zamanlar. Şimdi anlıyorum ki kendi kendime yaşadığım bir heyecanmışsın. İster çocukluk de, ister aşk. Ama anladığım tek şey yanlış bir yüreği. Yüreğimin eşi sanmış, bu aşkta kendimi kandırmışım. Şimdi yollar senin. Mavi, gökyüzü, deniz, alabildiğine senin. Tadını çıkart bu ayrılığın. Ne de olsa kesişmeyecek artık yürekler. Doğrunun ve yanlışın ötesinde bir yer var. Nasılsa seninle orada buluşacağız. Ben doğrularımı, sen ise yanlışlarını koyarsın ortaya. Ha, bu arada benim yanlışım yalnızca senmişsin. Ötelere taşınmamak için iyi oldu bittiğimiz, iyi oldu. Teşekkür ederim.